Kek falan. Yok, teşekkürler. Tamam, hemen getiriyorum. Merhaba Betüş teyze.
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim.
Yalnız mısın? Cem yok mu?
Cem bankaya gitti kirayı yatırmaya.
Ha.
Ama sıra var herhalde, daha dönmedi.
E, ne sipariş aldın canım?
E, frape ve bitki çayı.
Tamam, yardım edeyim mi ben?
Yo, ben yaparım.
Hay, ben de bitki çayını hazırlayayım, sana yardım edeyim. Peki. Tuğçe'cim, çok güzel yemekler yapıyormuşsun canım. Hı? Ceren de bir şeyler öğrenmiş senden. Bize bir omlet yaptı, harika olmuş.
Cem de bana bir sürü şey öğretiyor. Mesela bu sizden öğrenmiş. Harika yapıyor.
Hmm, frappe yapmayı öğrenmiş demek ki. <laughs> ee, <clears throat> şey, Tuğçe'cim, e, siz Cem'le aranızda konuşmuşsunuz. Birkaç defa Cem bana söyledi de e, bu hamilelik meselesiydi filan, e, bir, bir türlü şey yapamadık biz. E, ne zaman gelelim canım annenlere?
E, ne zaman isterseniz, onlar zaten bekliyor. Yani yarın, hafta sonu falan. Siz bilirsiniz.
Ha. E, olur o zaman. E, cumartesi mesela gelelim. Hem Barış da kafede, e, Cem'le sen de bizimle olursunuz.
Tamam olur, anneme söylerim.
Tamam. Hah, çok güzel oldu.
Ben götüreyim şunu.
Hadi götür bakalım. Hı. Evet Tuğçe'ciğim, al bakalım.
Buyurun. Afiyet olsun.
E, Tuğçe'ciğim, e, merak etme. Cem'de kaldığını ailene söylemeyeceğiz. Yani aslında bir anne olarak benim bazı şeyleri ailenden saklamana seyirci kalmam hiç doğru değil. Bunu biliyoruz. Da bu seferlik öyle olacak.
Evet, biliyorum. Yani şey, sözlenirsek hani bu durumu daha rahat söyleyebilirim.
Sözlenirseniz. He, bunu daha konuşmamıştık ama yani öyle diyorsanız ben bunu bir Sadık'la konuşayım. O akşam da ona göre konuşalım ha?
Şey, Sadık amca bir gün beni Cem'in evinde görmüştü.
Merak etme canım. Merak etme. Sadık da bir şey söylemeyecek. E, o da genç oldu değil mi? Yani gençken o da kız arkadaşlarıyla bir sürü şeyler yaşadı mutlaka. E, öyle işte hayat. Yani insan gençken yaşadığı bazı şeyleri unutuyor ya da başına gelen, gelmesini istemediği tatsız olayları göz ardı edebiliyor. Da hani biz kendi çocuklarımızın başına böyle şeyler gelmesini istemiyoruz tabii. Ne demek istediğimi anlıyorsundur değil mi Tuğçe'cim? Ee, <clears throat> yani sonuçta ikiniz de yetişkin insanlarsınız artık.
Ee, yani Sadık amcan her ne kadar çok dar kafalı görünse de aslında sizi anlıyor. Yani ben de anlıyorum. Yani size geldiğimizde Sadık amcan da ben de bu konuyu açmayacağız, merak etme.
Çok teşekkür ederim. Ama şey biz Cem'le bir şey yapmadık. Bunu da söyleyeyim. Ben müşteriye bakayım. Bir şey ister misiniz?
Teşekkür ederim, daha sonra.
Çay, kahve falan.
Yok, şu an var zaten.
Tamam.
Teşekkür
Afiyet olsun.
ederim. <clears throat> ee, e, bugün Cem kirasını yatırmış.
Öyle mi?
Hı.
Aha, aferin bak atlamıyor kirayı gördün mü? Gerçi yani anahtarı e, kafede sonra telefonunu evde unutuyor ama bak onu unutmuyor. Aferin çocuğuma benim.
Ya <laughs> unutmuyor da e, sanıyorum bunda e, Tuğçe'nin de etkisi var. O da onu hatırlatmıştır mutlaka.
E tabii canım böyle gizli gizli kalıyorlar ya yani. Çok normal yani. Tuğçe elektrik, hava gazı, su gibi paraları takip ediyordur mutlaka.
Hı.
Değil mi çocuğum? Senin yakın arkadaşın bilirsin. Kızım.
Ha, efendim baba.
Niye hayallere daldın gene?
Şey bir şey düşünüyordum da. Ne oldu? Neden dim dedin?
Boş ver. Sen hayaline devam et. Ya önemli bir şey değil zaten. E ailesine söylemiş mi yani ben Cemler'de kalmaya gidiyorum diye falan? Ha?
E, e, söyleyecekmiş. Söyleyecekmiş. Yani zaten ben de seninle bunu konuşmak istiyordum.
Neyi?
E, cumartesi akşamı Tuğçe'lere gidiyoruz. Hani bir türlü görüşemedik ya, yani onlar bize gelecekti, biz onlara gidecektik falan olmadı. Ee, en nihayetinde cumartesi günü zaten Tuğçe ile Cem'in de boş günü ya, çalışmıyorlar. Cumartesi akşamı beraber olacağız.
Oh. Yani şimdi iş ciddileşiyor ya. Ya beni stres basıyor. Ya, ya biz eskiden hani böyle okul aile birliği toplantılarında falan sohbet ederdik de. Şimdi biz hangi sıfatla oraya gideceğiz?
E, durum ortada yani. E, öyle aralarında konuşmuşlar söz möz diye işte.
Pardon, ne sözü? Sözlenmek yani. Bildiğimiz söz.
Evet, öyle.
Ya vay be. Abi bize hiç bu konuda bir şey bahsetmedi yani. Ya şimdi biz oraya o şey kız istemeye sıfatıyla mı gideceğiz? Onlar bizi öyle mi karşılayacak şimdi yani?
Sadıkçım yani gerilme. Bizi de germe lütfen. Yani besbelli bir şey. Cem'le Tuğçe çocukluklarından beri beraberler değil mi? Uzun yıllar oldu. Yani aralarında ciddi bir ilişki var ve bunun sonunun nereye gittiği de ortada zaten.
Oh.
Ee, gideceğiz. Yani öyle rahat rahat konuşacağız. Duruma bakacağız tabii. <clears throat> Söz istiyorlarsa da bunu değerlendiririz değil mi? Ha belki Tuğçe yani bu şekilde kendisini ailesine karşı daha rahat hisseder, öyle değil mi?
Ah Tuğçe. Bunu annemden mi öğrenecektim?
Ayrıca senin oğlun da çok hevesli söyleyeyim.
Bir, bir dakika, sana söyledi mi?
Hayır, bana bir şey söylemedi ama gözümle görüyorum. Tuğçe şu anda onun için dünyanın merkezi.
Hadi ya. Hah, bak işte iyi insan lafının üstüne gelirmiş. Ben bakıyorum.
Merhaba baba.
Merhaba.
Herkese merhaba.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Evet Reşit, biz de senden bahsediyorduk.
Aa, benden mi bahsediyordunuz? Ne diyordunuz?
Sözlenmeye karar vermişsin. Hı? Yani biz sana geçen gün geldik, televizyon getirdik, sohbet ettik, çay içtik ama bize hiçbir şey söylemedin bu konuda.
Ben hani size Tuğçe'lere gitmeden önce zaten bahsedecektim. Zaten Tuğçe'ye de söyledim. Evet. Düşünüyoruz.
Madem kalbin o kız bu kızdır diyor, o zaman biz de üzerimize düşen görevi yaparız be.
Baba, çok sağ ol.
Ay, çok özür dilerim. Geç kaldım. Cem akşam yemeğine biraz gecikti. Yemekte uzayınca ancak gelebildim.
Önemli değil kızım, dert değil.
Anneciğim ne kadar çabuk dönmüşsünüz.
E, baban artık baş başa kalmaktan pek hoşlanmıyor. Zaten kararını vermiş. Boşanmak istiyor. Ben de insaflı olayım dedim ve derdini anlatması için onu Yüce Peri Divanı'na getirdim. Anlatsın bakalım sıkıntılarını, derdini.
Babacığım, emin misiniz?
Betüş, sen artık boyu kadar çocuk yetiştirmiş kocaman kadınsın. Herhalde ki sebeplerimi anlıyorsundur. Çok üzülüyor biliyorum. Çok üzülüyor biliyorum. Ben de üzülüyorum.
Taci'cim, hepimiz sana yerden göğe kadar hak veriyoruz. Hani şikayetlerinde o kadar haklısın ki. Ben de sana Betüş'ün sorduğunu soracağım. Bu kararından emin misin?
Ona ilk günkü kadar aşığım. O da bana aşık. Aşık olmasa bu eziyeti çektirmez, öyle değil mi? Ama bu yaşıma geldim, gururuma dokunuyor. Periliçe, bana insan bir avukat bul. Davam bitene kadar onu sihirle ki bir köpeği değil bir insanı boşamaya kalktığını bilsin. Ben, ben çok acı çekiyorum ama kararlıyım.
Gel Dudu. Ben Periliçe ile konuşacağımı konuştum. Bu geceden itibaren kabul ederse kızım da, etmezse Perihan'da kalacağım. Kendi düzenimi kurana kadar.
Ne düzeni kuracaksın? Yaptığım sihiri düzeltemiyorum ki. Düzen deyince ne yapacaksın? Nereye gideceksin? Kendi evine değil de kulübene mi taşınacaksın? Bir sokak köpeği gibi mi yaşayacaksın?
O sihri hatırlamadığını ben nereden bileyim? Şu dava açılsın hele bir. Sonra belki yaptığın sihri bozmayı hatırlarsın. Yok, hakikaten hatırlamıyorsan da karısının yanında köpek olan bir koca gibi yaşamak yerine kendi kendine konuşan bir sokak köpeği gibi yaşarım daha iyi.
Perihan teyze. Perihan teyze.
Söyle Betüş'cüğüm.
Müsait misin? Gelebilir miyim?
Gel tabii güzelim.
Perihan teyze, müsait misin?
Kusura bakma hayatım, bir çalışma yapıyorum. Azıcık bekler misin?
Tabii beklerim. Çakralara nefes mi yolluyordun Perihan teyze?
Evet hayatım. Bir sabah meditasyon, bir sabah yoga, bir sabah nefes çalışması.
Ya perilerin de kendini oyalaması lazım. Yalnız bu insan icadı şeyler öyle işe yarıyor ki anlatamam.
Ay Perihan teyze, eğer biraz olsun rahatlatıyorsa şu egzersizler ne olur bana da öğret. Yani biliyorsun benim bir tarafım fani ve bu son günlerde en çok ihtiyacım olan şey biraz rahatlayabilmek.
Ay bilmez miyim Betüş'cüm? Bir yandan hamileliğim, bir yandan çocuklar, bir yandan bu Taci ile Dudu meselesi tuz biber ekti tabii.
Ee, babam nerede?
Ah canım öyle kibar ki ben burada çalışıyorum diye odalardan birine gitti. Ona televizyon açtım, haberleri izliyor. Dur çağırayım. Gel bakalım Taci Bey, kızın geldi.
Babacığım nasıl oldun?
İnsanoğlu der ki, zaman her şeyin ilacıdır. Elbet gün be gün hafifleyecek.
Ben Sadık'la konuştum babacığım. Babam şey, yani Taci bir süreliğine bizde kalacak dedim. Bugün seni götürüyorum.
Betüş sebebini sormadı mı sana?
Ee, aslında şey pek ses etmedi de hamilesin hani ağzına tüy falan kaçmasın dikkat et dedi. Ben de onu çok özlediğimi, annemin de şatoda Yavuz'la Toprak onda kaldığı için çok yorulduğunu, bir de köpekle uğraştığı için hakikaten yardıma ihtiyacı olduğunu düşündüğümü söyledim. O zaman kabul etti.
Dert etme Betüş'cüm. Bir gün sende kalır, bir gün bende kalır. İdare ederiz.
Ederiz, ederiz. Onu hiç dert etmiyorum. O en son konuşacağımız şey. Yeter ki babam iyi olsun.
Canım kızım benim.
Ah, benim şimdi hemen eve gitmem lazım. Ceren'le Sadık gidecek. Sonra da ben buraya gelip babamı alacağım. Babacığım, senle önce kafeye gideriz. Sonra da biraz dolaşırız. Ha, ne dersin?
Olur kızım olur, sağ ol. Çok şükür ki Allah evlatlarımdan yana yüzümü güldürdü.
Ee, ben geleceğim. Görüşürüz Perihan teyze.
Güle güle kızım, güle güle canım.
Hadi bakalım Taci, işin iş. Kızla keyif yapacaksın, torunlar da var.
Eh, güzel, iyi, hoş.
Eh, hayatım.
Hmm.
Bozuk param var mı güzelim?
Bilmem, bir çantama bakayım canım.
yirmi lira yeter. Şey, taksiye bineceğim de. E, ay şimdi taksi hani bozuk olmayınca mırmır etmesin adam.
Tamam, varmış.
Hı.
Al canım.
Ah teşekkür ederim hayatım. Şey, hadi ben gideyim o zaman ha.
Tamam, ben de seninle çıkayım, dur.
Hadi.
Anne, ben çıkıyorum.
Aa dur kızım, baban da çıkıyor.
E, seni ben bırakayım mı yavrum?
Yok baba, gerek yok. Ben kendim giderim.
Ha, kendin gidersin. Heh. Yani seni Barış bekliyor olabilir değil mi köşe başında bir yerlerde? Tamam peki peki. Affedersin tamam. Hadi git selam söyle ona benden.
Söylerim. Görüşürüz.
Hadi canım kızım benim, iyi dersler. Güle güle. Hadi bakalım. Barış'a selam söyle. Yine lafını sokuyorsun ama giderek daha anlayışlı, daha sabırlı bir baba olmaya başladın.
Evet orası öyle yani. Ama ya ben sinirlenmeyeceğim. Yani sabır sınavı veriyorum inanır mısın? Yani bir şeyler söyleyince hayır dediğim zaman hırgür çıkıyor. Ve o, o da zaten bildiğini okuyor. Ya sonra benim tansiyonum mansiyonum çıkıyor yani. Bak sırada biri daha geliyor değil mi? Ya benim sağlam bir baba olmam lazım onun için.
Evet canım, senin sabırlı ve çok sağlam bir baba olman lazım. Bak her şey yolunda. Kızın da oğlun da hırsız değil, ahlaksız değil, avare değil, yalancı değil. Hiçbir kötü huyları yok. Ne güzel bütün bunlar Sadıkçım. Bardağı biraz da dolu tarafından bak ha.
Çok haklısın. Zaten onlar yani bu yaşına gelene kadar bizi utandıracak hiçbir şey yapmadılar.
Hah, işte bu.
Ya sen benim her şeyimsin be. Gel.
Hmm, canım, canım. Oo. <laughs> Hadi iyi işler bakalım.
Tamam. Ha şey, kayınvalideme çok selam söyle tamam mı?
Söylerim.
Çok öptüğümü ve onu çok sevdiğimi mutlaka söyle.
Söylerim.
Hadi.
Güle güle.
Aa şey, e, Betüş'cüğüm anneme söyle Taci bizde istediği kadar kalabilir, dert etmesin <laughs> tamam mı?
Tamam canım. Güle güle.